Sigaranın içerisinde bulunan kimyasal maddeler kanser türleri başta olmak üzere birçok hastalığa davetiye çıkartarak insan sağlığını tehdit ediyor. Sigarayı bırakmak tiryakiler için zor gibi görünse de aslında doğru bir tedaviyle bu mümkün. Peki insan sağlığını ciddi derecede tehdit eden sigarayı bırakmak için neler yapılmalı? Öncü Haber ekibi bu sorunun cevabını alabilmek için Özel Çağsu Hastanesi Göğüs Hastalıkları Uzmanı Doçent Doktor Murat Acat'a mikrofon uzattı. Kendisine başvurarak sigarayı bırakmak isteyen hastalarından topladığı son paketlerini ve çakmaklarını kliniğinde oluşturduğu özel bir köşede sergileyen Doçent Doktor Murat Acat, birçok hastasına sigarayı bıraktırmayı başardığını söyledi. Sigarayı bırakmak isteyen hastalarından aldığı son sigara paketlerinin üzerine not yazmalarını istediğini söyleyen Acat,
Polikliniğime müracaat edip de e, sigarayı bırakmayı düşünen veya benim işte e, teklif ettiğimde teklifime biraz böyle tamam bırakabilirim diyen kişilerle ben e, yani ailesinin, yakın çevresinin, arkadaşlarını da işin içerisine katarak işte bir gün belirliyoruz. E, sigarayı bırakma günü belirliyoruz. Orada yapacaklarını ben hastalarıma söylüyorum. İşte her gün birkaç cümle yazmalarını istiyorum. İşte niçin sigarayı bırakmam gerekiyor? Çocukları varsa çocukları işin içerisine katıp bak işte annenizin babanızın sağlığı için sigarayı bırakmaları gerekiyor diyorum. Ee, bir takım medikal işte nikotin bantları, sakızları veya başka ilaçlar da kullanarak ikna ettiğim ve işte belirlediğimiz tarihte son paketi ve yazdığı notları getirmesini istiyorum. Yani o, buraya da koyuyorum.
hazırladığı köşede hastalarından aldığı sigara paketleriyle birlikte notlarını da sergilediğini ifade eden Acat,
Orada e, bugüne kadar polikliniğime müracaat edip işte son paketini e, sigarayı bırakmak için getirmiş olan hastalarımın son paketleri, çakmakları ve yazdığı notlar var. E, bunları saklıyorum. Tabii ki bana hep şunu soruyorlar, işte bunların hepsi sigarayı bırakmış mı diye. Ya ben en azından yarısı, yüzde ellisi bırakmıştır diyorum ki e, normal bir poliklinikte bir doktor hastasına işte sigarayı bıraksan iyi olur diye bir cümle söylese bile hastaların yüzde beşinin sigarayı bıraktığını biliyoruz ki ben burada birkaç hafta böyle bir tek hasta değil, hasta evliyse eşi, çocukları, yakın arkadaşlarını da işin içerisine katıp bir de yani o gün hemen de almıyorum paketi. Başka bir gün getiriyor. Yani en az yarısının sigarayı bırakmış olduğunu düşünüyorum.